Herkese merhabalar. Bugünkü videomuz biraz farklı bir konseptte olacak. Hem meslektaşım hem de kendisini çok takdir ettiğim klinik psikolog Büşra Ay bugün bizimle birlikte olacak. Büşra ile bugün biz videomuzda değersizlik hissini özellikle işleyeceğiz. Değersizlik duygusunu. Çünkü genel olarak da çok gözlemlediğimiz bir şey olduğu için. Ee, evet, hoş geldin Büşra.
Hoş bulduk, merhabalar.
Büşra, bugün böyle karşılıklı bu konu hakkında sohbet edeceğiz. Biraz ben senin sorularını bekleyeceğim tabii. Bazen de ben sana soru sorabilirim. Bu konuyu bakalım şöyle bir genel olarak işleyelim. Çünkü çok rastlıyoruz biliyorsun ve pek çok sorunun da kaynağında bu olabiliyor. Evet, değersizlik hissiyle ilgili e, özellikle sen bana ne sormak istersin?
Söylediğiniz gibi hocam başta da değersizlik çok fazla gördüğümüz bir kavram. Aslında gördüğümüz bir durum kişilerde. Bir patolojiden bağımsız olarak da kişide ortaya çıkabiliyor. Değersizlik nedir diyerek başlayalım isterim. Bir uzman olarak siz değersizliği nasıl tanımlarsınız?
Bana göre e, Büşra'cığım, değersizlik denilen şey kişinin en başta kendine bir değer biçmemesi. Yani ben şunu başarabilirim ya da bu konuda ben iyiyim ya da kendimi takdir ettim bak işte diye kendine bir özgüven eksikliğiyle özellikle de iç içe olan bir kavram. Biz orada değersiz demeyelim ama kendini belli bir yere oturtamıyor diyelim. Bu öğrenci olabilir, aile olabilir, iş hayatında olabilir. Kendisini değersiz gören insan bir şey yapamayacağına biraz inandığı için benden bir şey olmaz diyor, yani aslında kısaca. Benden bir şey olmaz diyor. Tabii bunun temeli çok derin.
Aslında söylediğiniz gibi değersizlik bir kalıp haline geliyor kişide ve zihninin bir köşesine bunu oturtuyor. Hayatını bu doğrultuda yaşıyor. Yani ben değersizim etiketini kendisine oluşturuyor. Bizim zaten temel inançlarımız var ve olumsuz bir temel inanç olarak bu doğrultuda hayata bakıyor. Bu gözlükle bakıyor. Ben de söylemenize ek olarak his kısmına vurgu yapmak isterim. Kişi aslında değersizlik hissediyor. Yani bunun bir his olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Bu bir his gelip geçebilir. Uzman desteğine ya da kişinin gerekli farkındalıkları sağlamasıyla aslında sürekli olarak devam edecek bir durum değildir. Biz bunu hissediyorsak hissetmeme becerisini de aslında pek tabii kazanabiliriz.
Evet, yani aslında değersiz olduğu için değersiz hissetmiyor. Sadece öyle hissettiği için kendini değersiz zannediyor.
Aynen öyle. Aslında bu bir yanılgı. Hisse geçici ise değersizlik hissinin dışına da çıkabiliriz kesinlikle. Sadece değersizlik demiyoruz. Değersizlik hissi, değersizlik duygusu diyoruz. Kişiler, danışanlarımız terapi odasına geldiğinde de bize bu cümleyi kuruyor. Ben kendimi değersiz hissediyorum. Değersiz olduğumu düşünüyorum. Aslında bu bir düşünce veyahut onun düşüncesiyle bir his diyebiliriz.
Bazen bunu bir ilkokul öğrencisi, bazen ortaokul, lise, ergen olabiliyor değil mi? Ee, diyor ki kendimi değersiz hissediyorum. Neden? E çünkü diyor okula gidiyorum, öğretmenler beni hiç e, hesaba almıyor, önem vermiyor. İşte eve geliyorum, annem babam beni hiç dinlemiyor bile. Kendi bildiklerini sadece konuşuyorlar. E, başka, e, sokaktaki arkadaşlarımın yanına gittiğim zaman ben ha varmışım ha yokmuşum, hiç önemli değil onlar için. Herkes kafasına göre takılıyor.
Dolayısıyla diyor kendimi hiçbir yerde önemli birisiymiş gibi hissedemiyorum diyor ve kendini değersiz bulduğunu söylüyor. Biz bu noktada değil mi hemen biraz orayı araştırmaya başlıyoruz. Acaba bu duygunun temelinde ne var? Nereden geliyor bu his diye.
Az önce söylemiş olduğumuz gibi aslında değersizlik duygusu nasıl oluşur? Olumsuz bir takım temel inançlarla oluşur. Bizim sizin de bildiğiniz üzere biyolojik ve çevresel faktörlerimiz var. Yani psikolojik düşüncelerin, psikolojik rahatsızlıkların, olumsuz temel inançların oluşmasında bir genetik faktör var. Annem babamın psikolojik olarak bir rahatsızlığa sahip olması benim bu rahatsızlığa sahip olmamı tetikler.
Anne baba kendini değersiz hissediyorsa çocuk da kendini değersiz hisseder diyebilir miyiz?
Hissedebilir diyebiliriz. yüzde yüz olacak diye bir kaide yok. Çünkü pek çok faktör var. Psikoloji deyince hiçbir zaman tek bir cevabı yoktur. Ama genetik altyapı buna müsaitse düşünce şekilleri böyle oluşuyor çünkü. Olumsuz temel inancı kişi geçmiş yaşam deneyimlerinden, daha önce elde ettiği tecrübelerden, anne babanın ona olan tavrından, her türlü şeylerden alarak bir temel inşa etmiş oluyor. Ve bu inşa ettiği temelde de aslında ben değersizim bilişsel çarpıtması ortaya çıkabiliyor. Bunu aslında bir bilişsel çarpıtma diyoruz sizin de söylediğiniz üzere.
Ama yine bunu da öğreniyor. Yani değersiz olmayı öğreniyor. Aslında doğduğunda hiç de öyle düşünmüyordu. Fakat bir müddet sonra ya anne baba kendilerini değersiz buluyorlardı, dolayısıyla çocuklarının da değersiz olduğunu düşünerek davrandılar. Ya da anne baba çok iyiydi belki, hani işte eğitim olarak iyi olabilir, bu arada beceri olarak olabilir, kariyer olarak olabilir. Çocuklarında da böyle büyük bir skala beklerken birdenbire çocuğun basit çocukluk hareketleri yapıyor olması bile belki de onlara göre bu nedir e, fikri uyandırabilir. Dolayısıyla çocuğun en basit bir hatası onların gözünde büyüyebilir. Büyüdükten sonra şöyle diyebilir yani, sen de hiçbir şeyi beceremiyorsun. Şöyle bir şey duymuştum hatta ben bir danışanımdan. Dedi ki biz çok kardeştik. Sofrada oturup yemek yerken babam dedi ki bana, hepimiz de bir yerde çalışıyorduk. İşte tabii bunlar üniversite okumuş falan diye düşünme. Lise mezunu işte ya da ne bileyim ortaokul mezunu bir yerde çalışmaya başlamışlar. Baba demiş ki o gün işten çıkmak zorunda kalan, çıkarılan kızına diyor ki sen kalk sofradan, yemek yemeyi, ekmek yemeyi hak etmiyorsun. E, dolayısıyla ya da işte dövülen, dövülerek büyümüş ya da sürekli azarlanarak, belki hiç takdir görememiş, belki yaptığı hiçbir şey beğenilmemiş, her şey olabilir. Tüm bunları topladığınızda çocuk sürekli evin içinde kendine değer verilmediğini fark ediyor zaten. Bir buradan başlıyor. Bir de anne babanın birbirine değer vermediğini de gördüğünde öğreniyor. Yani baba sürekli işte anneyi küçümsüyor. Anne sürekli babayı küçümsüyor. Çocuk sürekli bakıyor ki insan denen nesnenin aslında çok da böyle bir değerli bir tarafı yok sanki. Annesi çok değerli değil, babası çünkü değer vermiyor. Baba değerli değil, anne değer vermiyor. E kendine de çok bir değer verildiğini fark etmediğinde tamam diyor çocuk, yani ben neyim ki? Ben bir hiçim. Ve ilerliyor bu değersizlik hissi. Sonra çocuk ne yapıyor? Okula gidiyor. Belki bir başarı olarak fark edilmediğinde, ya da bir insan olarak değer görmediğinde öğretmeninden, arkadaşlarından, burada da değersizlik hissi katlanmaya başlıyor. Ve artık onun kendine güveni neredeyse sıfıra doğru yaklaşıyor. Ben zaten benden bir şey olmaz. Ben zaten neyim ki diyebiliyor. Ve dolayısıyla hayatında da kendine değer verilmemesini normal görüyor, verilmesini çok garip karşılıyor. Yine geçmiş tecrübelerimden, hatıralarımdan bir tanesinde çocuk sürekli okulda annesi babası tarafından bu yapamaz, bu başaramaz diye nitelendirilen çocuk kendini yani sürekli böyle hep geri planda, hiç değerli görmüyor zaten. Onunla karşılıklı oturduğumuzda çocuğa böyle güzel cümleler kullandım birkaç tane. Sen dedim ne kadar akıllı bir çocuğa benziyorsun. Bak hemen fark ettin benim şöyle söylediğimi ya da hemen içeri girerken işte şurada şunun durduğunu fark ettin diye birkaç bir şey söyleyince çocuk böyle bildiğin <clears throat> deyip böyle bir oturuşunu sanki düzeltti. Ve inanın ben seansın sonunda anne babasına dedim ki çok güzel özellikleri var çocuğunuzun. Şöyle şöyle böyle böyle. Gerçekten mi, nasıl yani falan dediler. Hani orada sanki ben abartıyorum gibi geldi onlara. Yani demek ki insanda değersizlik hissi birazcık kendi kendine değil de görerek ve başkalarının kendine davranış şekliyle de ortaya çıkan bir şey.
Öğrenilir aslında. Olumsuz anlamda ne yazık ki öğrenilir. Kişiler genelde ben değersizim hissiyle doğmazlar. Değersiz olduğunu ona hissettiren bir takım yaşam olayları olur. Sizin de bahsettiğiniz üzere anne babanın etkisi bunda çok büyük. Anne baba çocuğa sen değersizsin düşüncesini aşılayacak bir takım davranışlarda bulunursa çocuk zaten değerli olmayı bir lütuf olarak görür. Aslında değerli olmak hepimizin özünde olan bir şey. O yüzden his diyoruz, o yüzden yanılgı diyoruz. Sen özünde değerlisin. Sadece değersiz olduğun yanılgısına kapılıyorsun. Üstelik yaşam olaylarının üst üste tekrarlı bir şekilde, olumsuz şekilde yaşanması da bu duyguyu kronikleştiriyor. Sizin de söylediğiniz gibi kökenin çok daha aslında güçlü ve sağlam oluyor olumsuz anlamda. O temel inançları değiştirmek de bizim için çok daha zorlayıcı olabiliyor seanslarda.
Evet, değil mi? Hani geçici bir olaysa seansta bunu çözmek daha kolay oluyor. Ama bu yıllardır devam eden, kronikleşmiş bir şeyse bir de orada hem değerli olduğunu hissettirmek var, hem ona tekrardan bir özgüven aşılamak var. E ve gerçekten de hani o terapilerin sonunda insanlar çok farklı bir açıdan artık kendilerine bakmayı öğreniyorlar. Dış dünya onlara nasıl bir değer biçerse biçsin, kendilerinden kaynaklanan, içlerinden gelen bir değerin fark edilmediğini anlıyorlar.
Aynen öyle. Çok farklı bir pencere sunuyor terapi bu noktada kişilere. Kişiler kendilerine bile şaşırabiliyorlar. Ben aslında buymuşum, hak ettiğim şey buymuş ama kendimi bu zamana kadar çok olumsuz değerlendirmişim gibi.
E burada aslında bir örnekle bunu anlatmak istiyorum Büşra. Kaç çocuk olursa olsun bir ailede, ben uzman aile danışmanı da olduğum için özellikle bunu biraz da böyle Ailelere yansıyan tarafını çok net görebiliyorum. Bir çocuk dünyaya geldiğinde, hatta dünyaya gelmeden evvel bir videomda bunu da anlatıyordum. İsteyerek olan bir bebekle istemeden olan bir bebek arasında bile bir fark olduğunu özellikle belirtmiştim. Çünkü çocuk ne kadar orada bir hücre topluluğu gibi olsa da anneden geçen hisler direkt ona ulaşıyor. Yani anne o bebeğe daha dünyaya gelmeden bir değer biçerek davranıyorsa, hissediyorsa o his zaten genetik olarak kan yoluyla bile ona bir nevi ulaşıyor. Bir nevi diyorum. Çocuk dolayısıyla daha anne karnında değerli olup olmadığını fark etmeye, hissetmeye başlıyor. Doğumla birlikte, yanlış anlamayın, bu arada değer derken hani ona sunulan imkanların çokluğu, işte çok özel okullar, ne bileyim işte güzel imkanlardan bahsetmiyorum. Sadece duygusal olarak değer verilmesinden. Mesela çocuk dünyaya gelmeden evvel onun gerçekten muhteşem bir hediye olduğunu düşünmek. Doğduktan sonra evet eziyeti olabilir, sıkıntısı olabilir ama bunun bile bir tatlı tarafının olduğunu düşünebilmek çocuğu zaten değerli hissettirmeye başlıyor. Annenin gözüyle çocuğa bakarken ona değerli bir şeymiş gibi bakmasıyla, değil mi? Sanki önemsiz bir şeymiş gibi boş vererek, dinlemeyerek davranması aynı şey değil. Dolayısıyla çocuk dinlendiğini, kendine bakılırken bile o gözün değer vererek baktığını hissettiğinde bu değer hissi oluşuyor zaten. Mesela çok çocuklu bazı aileler var ya da bir çocuklu var. Zannetmeyin ki hani çok çocuklu değerini çok hissedemez, işte bir çocuklu hisseder değil. Burada anne baba kilit rolünde aslında. Tabii anne babaların da bir kendilerini değerli hissetmeleri var. O kendini değerli buluyorsa ve çocuğunu da değerli görüyorsa bunu ona zaten aktarıyor, hissettiriyor. Çocuk da değerli olduğunu hissediyor. Bazen çocuklarımız bunu çabuk hissedemezler. Bunu biraz onlara göstermemiz gerekir. Kaç yaşında olursa olsun mesela bir anne, küçük çocuğuna nasıl ya seni ne kadar sevdiğimi bir bilsen diyebiliyorsa, elli yaşında bile olsa eğer çocuğuna ya seni her gördüğümde nasıl içimden bir sevgi geliyor, nasıl seviyorum dediğinde o elli yaşındaki insanın bile kendini ne kadar önemli ve değerli hissettiğini gözlerinden anlarsınız. Onun için burada anne babalar çok önemli. Tabii anne babaların da birbirine karşı da burada değer vermeleri çocukları için çok önemli. Çünkü baba eşine çok değer verecek. Anne de eşine yine çok değer verecek. Çocuk iki tarafın birbirine değer verdiğini gördüğünde zaten o da onlara değer veriyor. Peki sonra anne baba çocuğuna değer veriyor. Çocuk doğduktan sonra izin verse de vermese de hiç önemli değil. Bu konulara hiç girmiyorum, bak dikkat et. Sevgi ve değer verme ve bunu ona hissettirme çok farklı bir olay. Yani çocuğumuz değerli olduğunu bizden duymalı, hissetmeli, görmeli. Bazen onlar hemen anlamazlar ama bunu kelimelere dökersek daha güzel anlayacaklar. Değerli olduğunu hissetmeli. Nasıl hisseder? Bir örnek de verebiliriz mesela. Diyelim ki çocuğumuzun özellikle çok sevdiği bir yemek var. Aslında biz onu çok da doğru bulmuyoruz. Hani her gün yapsak yer ama çok da doğru bulmuyoruz. Çünkü sağlıklı ve dengeli de beslemesi lazım. Fakat bir gün normalde hani bütün düzeniniz sağlıklı beslenme üzerine olsa bile haftada bir ona sürpriz yapıp belki hiç demeden çok sevdiğini bildiğim için sana bunu yaptım.
Dediğinizde çocuk önemsendiğini, kendine değer verildiğini, en basit ağzından çıkan bir cümlenin bile unutulmayıp önüne birdenbire bir sürpriz olarak getirildiğini gördüğünde ben değerliyim diyecek. Ama değerli olmak en başta dinlemek. Bugün benim bir ergen oğlum var. Dinlemek gerekiyor. Ne kadar yoğun olursak olalım, onu oturup dinleyeceğiz. E, anlattıkları çok bize çekici gelmeyebilir bu arada. Ama o değer verildiğini hissedecek. Çok algı olarak da hani böyle doğru konuşup doğru şeyler de yapmıyorlar ama yine de onu değer vererek dinlemek. Bazen de içinden gelmese bile gülmek yaptığı bir şakaya. Cidden bazen hani çok soğuk şakalar da yapabiliyorlar asla anlayamadığımız. <laughs> Ama orada e, onun şakasına hani gülmek, anlıyormuş gibi davranmak bile kendini iyi hissettiriyor ona. Bunu yapmamız gerekiyor. Çocuk kendini kısacası küçükten itibaren anne babasından gördüğü değerden sonra okulda da öğretmeni ona tabii ki bir insan olarak değer vermeli. Burada öğretmenlere de çok şey düşüyor. Değer vermeli. Sonrasında da çocuk zaten kendini değerli hissettiği için özgüven gelişiyor zaten onda. Özgüven geliştikten sonra çocuk okul başarısını da yakalar. Hayatta başarıyı da yakalar. Çünkü ben yapanla yapmayan arasındaki farkı böyle gördüm.
Şöyle ki, sevmek başka, sevildiğini hissettirmek başka, değer vermek başka, değerli olduğunu hissettirmek başka. O yansıtma becerisi bizler için çok çok önemli ki terapilerde, seanslarda da bunu kullanıyoruz. Danışanın söylediği cümleyi doğru anladığımızdan emin olmak adına ona yeni bir çerçevelendirme yapıyoruz. Takdir kültürü oluşturmak çok çok önemli. Benim de size soracaklarım arasında vardı. Sormadan çok sıralı ve güzel bir şekilde yanıtını verdiniz.
Girmiş olduk.
Takdir kültürü oluşturmak diyoruz buna aslında. Sadece takdir et, sadece iltifat et değil. Bunu bir kültür, bunu bir beceri haline getir. Kişinin hem kendisini takdir etmesi hem başkasını takdir etmesi. Bir silsile halinde aslında devam ediyor. Bir zincirleme ve kişi öz şefkat becerilerini geliştirmeli. Ben her konudan bahsederken bu konuya vurgu yapmayı çok önemsiyorum. Çünkü kişi önce kendisini sevecek ki sonra başkalarını sevsin. Dolayısıyla ben değersizim hissinin içinde boğulan bir insan kendini sevmeyi öğrenmeli adım adım ve yaptığı işlere karşı kendini takdir edebilmeli. Küçük bir iş olur bu kimi zaman, kimi zaman çok daha büyük bir iş olur. Ama ben bunu yaptım, başardım, önüme çıkan zorluklara rağmen bunu başarılı bir şekilde tamamladım diyebilmesi çok çok önemli diye düşünüyorum.
Burada çok büyük başarılar olmasına da gerek yok değil mi? Mesela sabahleyin biraz erken kalkmak, belki bir spor yapmak, belki sağlıklı beslenmesine dikkat etmek bile bir başarıdır yani. Değil mi? İlla böyle büyük okul başarıları, kariyer başarıları, zenginlik, mal, mülk falan bunların olması gerekmiyor. E veya işte e, bu çok da değerli bir şey bence ama o gün annesine ya da babasına bir gülümseyerek selam vermesi, o gün odasını toplayıp çıkması, bunlar da çok değerli şeyler bence. Kendini takdir ediyor orada. Artık kaç yaşına geldik? Bizler de bir tabii ki evladız. Bizim de anne babamız var.
Hala e, yaşlı anne babamızın e, şunu demesi bizi çok iyi hissettiriyor kendimize, yani çok iyi geliyor bana da. E, ben işte en çok e, işte kaç tane evladı varsa en çok senden memnunum. <laughs> Burada eni kullanmak çok doğru olmasa bile o orada hani seni coşturmak için bile bazen bunu söylüyor. Kaç yaşındayım, buna mı ihtiyacım var? Aslında var. Bunu duymaya hepimizin ihtiyacı var. Peki öz şefkat kısmında nedir? Yapabileceğimiz şeyler. Kalktım o gün anneme yardım ettim. Kendini takdir et. Çok güzel bir şey yaptın. O gün sokakta birisi bir yer arıyordu. Sen kalktın dedin ki şuradan giderseniz bulursunuz dedin. Yardımcı oldun, teşekkür etti. Kendini takdir et. Çok iyi bir şey yaptın. Sana ne? Hiç söylemeye de bilirdin yani. Hayatına devam edebilirdin. Çünkü başka birine vereceğin fayda kendini sana çok hissi, iyi hissettiren bir şeydir. Bu da öz şefkat olarak ya da kendini değerli hissetmek açısından düşünürsen, sen olmasaydın belki de o yanlış bir yere gidecekti. Çok sıkıntı olacaktı belki de. Bak sen orada çok önemli bir şey yaptın aslında. Bir öğretmen olabilirsin. Sınıfın içinde kendine hiç güveni olmayan bir çocuğa şöyle elini omzuna atıp gel bakalım seninle bugün biraz sohbet edelim deyip ona kendini değerli hissettirdiğinde sen de kendini çok iyi hissedeceksin aslında. Karşılıklı böyle hani sanki de o değerlilik hissi birimizden diğerine de akan bir şey değil mi? O zaman öz şefkat ya da bizim bu söylediğimiz değersizlik hissi demek ki yalnızlık olduğunda daha da depreşen bir şey yani. Tetiklenen bir şey. O zaman belki de işin ucunda, anahtarında belki anne babamız kısmında çok böyle seçici olup çok yönlendirici olamayız ama arkadaş çevresi kısmında değer, kendini değerli hisseden insanlarla ve bize değer veren insanlarla birlikte olmak değerlilik hissimizi artıracak mı o zaman bu durumda?
Aynen öyle. Sosyal destek bizim için çok çok önemli zaten. Kişi terapi desteği alsın ya da almasın, sosyal desteğini güçlendirmesi. Canının sıkıldığında, morali bozuk olduğunda biriyle arayıp dertleşebilmesi, telefonda bir kişinin varlığını hissedebilmesi. Bunlar tüm yaşam olayları için, sadece değersizlik hissi için değil, tüm olumsuz yaşam deneyimlerimizde bizler için en büyük destekçilerden bir tanesi.
Normal şartlarda böyle hani hayatın temposu içinde ilerlerken birden bir sağlık problemimiz oldu, problemim oldu. Ben de hani böyle ilgi çekmek ister gibi işte birilerine bunu söylemek tarzında bir şeye pek girmedim önce. Fakat ameliyattan bir gün önce beni yoğun bir kaygı bastı yani. Nasıl olacak işte ağrısı, başka şeyler, süreç, iyileşme süreci derken yoğun bir kaygı bastı. Bunu neden anlatıyorum? Hani belki hani örnek de olabilir birilerine. Bana çok iyi geldi. Onun için anlatacağım. Altından sanki kalkamıyorum. Hani o gece bildiğin uyuyamayacağım yani. O kadar kaygı çekiyorum yarınki gireceğim ameliyat için. Sonra aklıma bir fikir geldi. Dedim ki bir dakika, benim bir sosyal medyam var. Bir WhatsApp'ım var. İşte e, telefon rehberim var. Ben dedim WhatsApp'ta bir durum paylaşayım.
Sosyal medyada bir hikaye paylaşayım. Diyeyim ki yarın gireceğim ameliyat için herkesten dua bekliyorum. Sadece böyle bir cümle yazdım ve attım. O kadar doğru bir hareket yapmışım ki inanın o kadar çok kişi dua etti ki, iyi dileklerde bulundu, dua etti. Ben o akşam sanki böyle üzerime melekler gelmiş gibi kendimi bir rahat hissetmeye başladım. Bir ferahladım. O kaygı gitti sanki, uzaklaştı benden. Sonra o gece gerçekten uyudum yani rahat bir şekilde, inanamıyorum. Hiç uyuyamayacağım diyordum o gece ben diyordum endişeden. Rahat bir şekilde uyudum. Sabahleyin kalktığımda üstüme hani bir böyle bir sanki gezmeye gidiyormuş gibi üstüme güzel bir şeyler giyindim falan. Hatta çocuklar takıldılar. Anne dediler yani ameliyata gidiyoruz ama dediler sen sanki böyle bir gezmeye gidiyor gibi böyle bir güzelce giyindin ettin falan süslendin. Dedim ki olsun, öyle hissediyorum kendimi. Ve öyle yaptım gittim. Gerçekten o yüksek moral ve enerjiyle o gece sabahleyin oraya girmek bana daha iyi geldi. Süreçten çıktığımda daha çabuk iyileştim. İnsanların hani o sosyal çevre diyoruz ya, onların sorması, ilgilenmesi bana çok iyi geldi. Sonra dedim ki iyi ki o akşam ben böyle bir şey yaptım son akşam. Ve birçok duayı, iyi dileği aldım. Demek ki insanın hani geliyorum bir çay koy ocağa, geliyorum işte sana bir kahve içmeye geliyorum ya da işte sesini duymak istiyorum, özledim bir sana uğrayayım cümleleri bile kendimizi değerli hissettiren cümleler. Ve bunları o zaman hani biz böyle hissediyorsak biz de bunu herkese bence yapalım.
Kesinlikle. Bir cümle bir hayatı değiştirir aslında.
Değil mi? Değil mi?
Bu mottoyla da kapatabiliriz.
Evet, evet. Bir cümle bir hayatı değiştirir. Bazen basit bir cümle ona dokunmuşuz gibi uçurur. Bazen de düşünmeden ağzımızdan çıkan bir cümle çok büyük bir sıkıntıya da sebep olabilir. O zaman ne diyoruz? Videomuzu burada bitirirken ben Büşra'ya teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Büşra'cığım teşekkür ederim. Karşılıklı sohbet de güzel oldu bu arada. Benim dilimi anlayan birisi, onun dilini anlayan birisi daha iyi geldi değil mi birbirimize de? Bundan sonraki videolarımızda da yine böyle önemli konuları klinik psikologlarımızla ve klinik psikologumuz yine Büşra Ay'la da konuşmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın ve yorumlarda mutlaka fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.